Powell o kadar zor durumda ki Powell'ın ne sağa adım atacak hali var, ne sola adım atacak hali var, ne de ileri gidebilecek hali var. İleri gitse enflasyon, geri gelse resesyon, sağa gitse stagflasyon, sola gitse Trump gibi bir baş belası var adamın başına üşüştü. Powell'ın yani şu an Powell hakkında çok yorum yapmak istemiyorum. Çünkü yarın nasıl olacak? Yarın Powell ne söyleyecek? Kesinlikle güvercin olması lazım bana kalırsa. Çünkü artık makası daraldı. Yok. Sağa gideceği yeri yok. Piyasaya tarifeler, enflasyon, stagflasyon diyebileceği bir yer yok. Çıkıp iş gücü ve istihdam piyasası güçlü, sağlam, dengeli ekonominin temellerine dayanıyor diyemez. İstihdam çöktü. İşsizlik artıyor. İpotek oranları berbat bir durumda. Kredi kartları, öğrenci kredileri, banka kredileri berbat bir durumda. Q T devam ediyor. Banka yeterlilik limiti berbat bir durumda. Tamamen köşeye sıkışmış bir Powell var.